Merhaba arkadaşlar, Left dört Dead'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Left dört Dead oynuyoruz. Bugün arkadaşlar bir aydır video atamıyorum. Bunun sebepleri de işte olmam. Bu arada biz hangi haritada, hangi haritaya kaldık bir ay önce? Greenhouse'u bitirdik, şunu bitirdik ve bunu bitirdik. Tamam, sıra bundayız değil mi? Bugün arkadaşlar Left dört Dead'i kaldığımız bölümden devam ediyoruz. Yani inşallah bunu bitireceğiz. Zaten şu an e, Dead Air kısmındayız arkadaşlar. Bu Dead Air bittikten sonra e, yani bu Left dört bittikten sonra ikiyi de bitirmeyi düşünüyorum. İnşallah tabii bitirebilirsek. Yani bunu inşallah tabii bitirsek. Ki muhtemelen bitireceğimizi düşünüyorum. E, çok zor bir oyun değil. Yani her e, normal insan oynayabilir bunu. Evet, bu hassasiyet niye bu kadar fazla ya? Oo, bu fazla zarar. Bunu düşürebiliyor muyuz? Bir dakika, şu ayarlardan bakayım. Klavye, mouse. Mouse hassasiyeti. Şunu az düşüreyim mi? Çünkü çok fazla var. Hala fazla. Ee, şuraya kadar önermiş ama herhalde. Evet, şu an iyi. Evet. Bir dakika. Oğlum bu ne lan, bu sefer hiç dönmüyor. Neyse. Böyle e, bu arada size bir taktik vereyim. E, ne kadar mouse hassasiyetinizi silah oyunlarında düşürürseniz o kadar ıskalama oranınız azalır. Gerçi tabi bunu çok fazla kullananlar da var. Ee, onlara da tabi bir şey diyemeyiz. Zevk meselesi. Evet, bu arada burada biliyorum. Hiç sevmiyorum. Lanet olsun, niye vurdu bana? Ee, işte dediğim gibi arkadaşlar bir aydır video atamıyordum. Kusura bakmayın, yani işe gittiğim için hiç zaman bulamadım. Ee, kusura bakmayın, bak bak işte bak. Gel, gelmemin şerefine, bir ay sonra video atmamın şerefine F P S çok güzel düşüyor. on numara. Ya bu en önemli yerlerde kasıyor ya. Çok tilt oluyorum bak böyle şeylere. Dur bakayım. Şuraya bir çıkalım. Ben ne yapıyordum ya bu haritanın taktiğinde? Molotof alalım. Selam. Nereye sıktığınıza dikkat edin. Çünkü benzin bidonları var. Bu benzin bidonları da işinize çok yarayacak arkadaşlar. Bir dakika beyler, hanımlar, bir dakika. Bir dakika dedim değil mi? Bak ben bir dakika, lan oğlum nasıl çıkarken vuruyorsun? Evet, hadi bakayım. Burada bir şeye basıyorduk sanki. Öyle hatırlıyorum. Orada bir şeye basıyorduk biz. Ama nerede? Nerede bu? Biz burada bir şeye basıyorduk ya. Evet, şuraya sıkıyorduk. Şuraya sıkıyorduk. Hani orası yanıyordu. Burası yandıktan sonra orası patlıyor. Bir şeyler oluyor. Sonra zombiler buraya geliyor. Evet, hemen. Bu arada keşke yapmasaydık. Lanet olsun.
Ya nasıl çekiyor? Allah belanı versin, böyle bir şey olmaz. Kur'an çarpsın yani, ben böyle bir şey görmedim. Evet, öldüm bu arada. Nasıl ölünür adlı videoyu izliyorsunuz şu an. Oha. Oha. Bomba patladı. Bir dakika beyler. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu önüme şu molotof atabilir miyim? Aa, molotof, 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 molotof. Nereye attım onu? Bu altmış yedi cana bak ya. Üf, lan lanet olsun. Yemin ederim var ya, tam tahmin ediyorum. Hadi gidelim. Hayır gidelim. Yalnız bir şey diyeyim mi? Bu canlar ne böyle ya? Daha hiçbir şey olmamışken. Gerizekalı Smoker. Hep senin yüzünden lan. Gel lan buraya. Bir dakika lan. Of, F P S'e bak. Çok güzel F P S düşüyor. Şu an sekiz F P S alıyorum. Evet. Evet, aferin. Kas biraz daha. on numara. Ben gece gece bağırmak istemiyorum. Ama bu bilgisayar gerçekten çok berbat yani. Bunu değiştirmem lazım. Lan oğlum dur, vurmayın lan, yeter lan artık. Canıma bak. Bari vurmuşken biraz daha vurun da can kullansınlar hadi. Hadi hadi. Yeter bu kadar hadi. Can kullanın. Vur. Vur hadi vur. Vurma lan lan vursana. Lan can kullanacaklar. Neyse. Şimdi kullanırlar herhalde. kırkın altına düştüğü zaman can kullanıyorlar arkadaşlar. Evet. Bill. Bill bir uzaktan can kullanıyor bana. Ne yaptıysa artık karakter kendinden geçti. Neyse. Ee, şimdi şöyle bir gidelim bakalım da. Yalnız bu ne, ne kadar dandik harita ya bu. Hiç sevmiyorum yemin ederim. İkili tabanca aldık ama ben tekli tabanca seviyorum. Yanlışlıkla aldım. Evet. Şimdi yine bir sokağa çıktık. Araçların olduğu. Araçların olduğu soka sokağa çıktık. Alın lan şunu. Bu arada sağ tık yaparak ona birine verebiliyorsunuz arkadaşlar bu şeyi. E, haberiniz olsun da buradan gidiş yok. Buraya değil gidiş. Ne tarafa? Şurada Hunter var. Ne yapıyorsun sen? Şimdi gelir misin? Nasıl? Şu ne ya? Benim kafam şuraya takıldı. Bak F P S düştü bak. F P S düşüyor bak. F P S düşüyor bak. Yapma oyun bunu. Oo, güzel attım. Bak beşe bastım. Direkt Zoe'ye attım. Bırak onu. Lan bırak. Neyse. Hadi görüşürüz. Şimdi tank çıkacak bu arada. Tanka molotof daha iyi gider. Tanka molotof daha iyi gider. Her zaman için. Bomba fazla bir halta yaramaz. Arkadaşlar. Ya bu oyunu gerçi e, şu anki zamanımızda oynayan çok fazla var mıdır bilmiyorum ama ben yine de çekiyorum. Gel lan buraya. Ya amacım amacım kesin lan lan ya bak bak hala izliyorlar Allah'ım. Allah'ım izliyorlar. Smoker beni çekmiş, beni izliyorlar daha. Neyse hadi bakayım. Evet. Burası ya çok karma karışık. Ne biçim yer yapıyorsunuz ya oyun. Oğlum bu ne lan?
Çık çık çık. Oo, oo, arka arkadan da geliyorlar. Ben şu şuraya bir yaslanabilir miyim? Evet, halledin. Niye hepsi bana geliyor ki? Şöyle bu öldü. Ya hepsi bunlar. Hadi bakalım gidelim. Böyle yalnız bir şey değil mi? Böyle çok iyi ya. Yani silah çok dandik. Pompalı normalde dandik. Gel lan buraya. Evet, görev bitti herhalde. Burada öte var mı acaba bilmiyorum ama. Önümüzde... Oo, tank var. Tank var ama F P S düşüyor. Bekle dur. Bu F P S düşmesinde tanka alt edemeyiz. Oha, kaçın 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 kaçın. Yaktım. Yaktım gerizekalıyı. Gel lan buraya. Bir dakika arkadaşlar. Öyle. Bunun sesi niye açık değil? Bunun tankın müziği. Normalde tankın müziği var. Öldü. Öldün. Öldün öldün. Hiç boş uğraşma. Öldün. Hiç çırpınma çırpınma. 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 Hı, çırpınma. Kızarmış et. Hadi gidelim. Bu arada tankın tipini de görmek istiyor musunuz yakında? Tankın tipi böyle bir şey. Şöyle bir manyak küçük kafası olan birisi. Şurada bir hunter var. Şurada bir smoker var. Hadi gidelim. Bomba var. Bir yerde garanti. Hadi gidelim. Oğlum oyun daha bitmemiş. Ben oyun bitti zannediyordum. Neyse bitmemiş. Hadi gidelim. Bitmediyse yapacak bir şey yok. Bitmediyse hepsini halledeceğiz. Şurada bir şeyleri işaret ediyor. Yanlış mı gördüm? Bir şeyleri işaret ediyor ya sanki, neyse. Siz onları halledin de. Ben şuradan ooo, her zaman tercihimiz pompalı tabii ki. Pompalı iyidir. Evet. Oo, ne oluyor orada? Oha. Beyler bir saniye. Oğlum bu biz bu uçak görevinde miyiz? İyi de bu görev o görev değildi ki. Ne oluyor lan kapının arkasında? Ne oluyor lan kapının arkasında? Oğlum kapı açılmıyor. Yemin ederim kapıyı açmıyor. Bak işte. Buyur. Yine F P S düştü. Bak F P S düştüğü zaman arkadaşlar hemen yapmanız gereken hemen direkt şu tarafa gelin. Şöyle şu bir köşeye bakın ve F P S'inizin yükselmesini bekleyin. Ya bu ka-, bu acaba programda mı böyle yapıyor? Bilmiyorum ama. Ya önceden böyle yapıyor muydu? Önceden de yapıyordu sanki bir ara, değil mi? Aynen yapıyordu. Çok kasıyor ya. Yani F P S düşünce öyle böyle değil. Çok kötü kasıyor. Lanet olası oyun. Çık çık çıkın çıkın gerizekalılar. Gel lan buraya gerizekalı, gel gel. Bekle bekle dur. Bekle bir dakika. Ne oluyor lan burada? Ne Hadi gidiyoruz. Hadi bakayım. Geldi, tamam. Tamam, görev bitti artık, yani bitsin bu görev. Sıkıldım bundan. Bu ne ya? Nereye atıyorsun sen? Evet. Şimdi şunu şuraya bir atalım da. Ma ya atmasaydım keşke ya. Ya son anda fark ettim ya. Bakın şimdi size arkadaşlar. Ee, ananın nikahı yanlış oldu. Yemin ederim yanlış oldu. Yanlış oldu lan. Ben yanlışlıkla oldu, yanlışlıkla oldu yemin ederim. Bayanlar bekleyin. Öldüm, öldüm, öldüm arkadaşlar. Allah rahmet eylesin. Nerede lan o? Nerede bu? Görüyor ama. Ha, takılı kalmış. Gariban ya. Tak. Öldür, sıksana gerizekalı, davetiye mi göndereyim? Lan şuna sıkın lan. Lan oğlum F P S düştü bak. Bakalım F P S düştü bak. Tamam. Witch karşımda cadı. Oo ne F P S düştü bakın ya. Öyle Allah cezanı versin, öyle öyle. Daha ne kadar sıkayım. Tamam öldü, onun canı fazla kalmadı ya. Öldü öldü. Bir dakika. Witch hala orada. Bak şimdi onun içinden geçeceğim, izleyin bak. Şimdi onun içinden geçeceğim. Bekle bekle. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Hayırdır lan? Bir dakika durun, bekleyin. Selam. Oha. Tamam tamam. Ee, ne bari? Tamam bitti. Hadi gidiyoruz. Kim o bağıran ya? Ben haritada yalnız bir şey anlamadım. Bu harita niye bu kadar şey karma karışık? Joman, Corman diyecektim ki. Öyle sıkılmaz bakın. Şöyle sıkacaksınız ve kaçacaksınız. Direkt kaçacaksınız. Direkt, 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 direkt kaçacaksınız. Direkt önünüzü böyle keserlerse pompalı varsa elinizde hiçbir sorun yok yani. Ev işaretini gösteriyor zaten. Mal değiliz biz. Geri zekalı oyun. Biliyoruz yani evin orada olduğunu. Hadi gidelim. Evet. Ne oluyor? Ne oluyor burada? Evet, ev buradaymış. Bak, korunma yeri. Ne? Oo, merhaba. Genelde şurada tank mank bir şeyler olurdu ama. Evet, neyse hadi bakalım. Alttan birileri geliyor. Hoş geldiniz beyler. Pardon, pardon Francis. Pardon, bak F P S düştü. F P S düştü. on numara. F P S düştü on numara. Gelenler kim o gelenler? Oğlum çok kötü düştü lan F P S. Bakar mısınız arkadaşlar? sekiz mermim kalmış bu arada. Ölün bakayım beyler. Tamam, hepsini temizledik.
Tamam, bütün mermiyi de harcadık. Ama artık hiçbir şey işimiz yok. Hadi bakalım. Lan oğlum dur. Evet. E, ilk görevi yaptık arkadaşlar bu şekilde. Şimdi bir görevi daha yapacağız. E, bakalım. E, diğer görevde nasıl yapacağız? Yani diğer bölümün görevi nasıl? İnşallah fazla şey yok. Tamam hadi hadi. Hadi tanka en e, fazla üçüncü hasarı ben vermişim arkadaşlar bu arada. En fazla da Francis vermiş. Molotov'u ben atıyorum. Francis hasar veriyor. Böyle bir şey olamaz. Neyse normal. E, Dead Air. E, the yok bunu geçtik. Terminal. Terminale geldik arkadaşlar. Terminalde e, başlatalım. Dead Air'ın e, sonlarına yaklaştık. Ve inşallah şey yapacağız. Şu en alttaki kısma geleceğiz de bu arada burada bayağı şey var. Çok iyi. Hadi gidiyoruz. Evet. Evet, bölümün zorluğu zaten tipinden belli. Gerçi normal oynadığımız için fazla zorluğu yok ama. Bak tank var. Hemen hemen tank. Hemen tank. Hemen. Hemen. O, o manyak yalnız buraya gelmeden ölür. Buraya gelmeden ölür o. Niye girdi oraya? O oraya niye girdi? O arkadan müziği de çalıyor ama kısık. Oo. Neredesin be kaç gündür? Özledin kendini. Bir aydır yoksun ortada. Ha, nerede gittin ya? Ulan kapıyı... Kapıyı... Öldün öldün gel gel. Falsolu taş atıyor. Kapıyı... Oh F P S! Allah vermesin F P S düştü. Yemin ederim F P S düştü. Şu F P S'in düştüğü noktayı gördünüz değil mi? Yani ben diyorum size, ben şanslıyım, inanmıyorsunuz. Yani normal insanda F P S başka yerlere düşer. Benimkinde tam tank karşımda en tehlikeli zombilerden bir tanesi. Ve F P S'in düşüyor. F P S'in düşmesi de ne arkadaşlar? Oyunu kastırıyor işte bildiğiniz yani ya. Programdan dolayı yapıyor. Normalde kasmıyor bu arada. Kesinlikle yani programdan dolayı olduğu belli. Program gerizekalılık yapıyor birazcık. O da yani yapacak bir şey yok. Yani şimdi kendini başka bilgisayara kaldırdığı bir program yok. Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun? Gel buraya gel. Lan ölsene, daha ne kadar sıkayım? Lan öl artık, öl öl, yemin ederim. Öl lan. Allah belanı versin senin Smoker gibi. O kadar sıktım ölmedi ya. Hiçbir şey demiyorum ben. Hadi gidelim şuradan ya. Hadi gidiyoruz. Selam. Ne oldu yine? Gel bakayım lan, bir de ben atayım yüzüne ha. Ne oldu? Bir dakika beyler, beyler bir dakika, ne oluyor? Güvenlik görevlisi abicim, bir dakika. Bir dakika beyler. Sakin, yüz canlı ilerliyoruz şu an. Ne oluyor? Araca gel şuraya E yaptık. Şuraya mı açacak? Ne olacak? Şuraya mı vuracak? Hadi bu oyunu yüz canla bitirebilir miyim? Bitiremem değil mi? Tahmin ettim zaten. Evet, F P S düşerse zaten hiç bitiremem. Onun için hemen sırtımızı şuraya yasladık. O her taraftan zombiler fışkırıyor. Her taraftan zombiler patlıyor.
Her taraftan. Ben hemen şu en köşeye kaçtım. En cesurları benim. Evet tamam bitti. Karmaşa bitti. Hadi gidiyoruz gelin. Ne oluyor burada? Burada da... Oo, arkamdan geliyor. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Lan çık lan. Prens'i tuttum çok iyi. Lan vurma lan. Heh, vurmadı tamam. Smoker. Oradan bana dil atıyor. Yemin ederim böyle bir şey olamaz. Siz siz geri bak. Bak Allah'ım. Lan manyaklara bak. Lan bu. Bak, gel lan buraya. Lavuk buraya gel. Nereye gidiyorsun? Dallama. Nereye? Hı? Manyak herif. Oradan adam beni tutuyor. Bizimkileri de hmm, şam, çam kozalağı gibi izliyor. Evet. Adam bana falsolu vurmaya çalışırken vuramadı. Çok iyi. Şurada da pompalı var. Bunu da alabilirsiniz yani arkadaşlar. Bu bölüme geldiyseniz. Evet. Şimdi şuradan giriyoruz. Burası morg değil mi? Morga mı giriyorduk biz? Ne yapıyorduk ya? Bölümü hatırlamıyorum ama fazla. Ne oldu gene burada? Bomba patladı. Dur. Ne oluyor, ne oluyor burada? Adam ölüyor lan. Heh, tamam kurtardım. Çok iyi. Oğlum kaç tane var lan zombi? Bitin artık. Lan ya F P S. Hadi şuradan gidiyoruz herhalde. Morglardan şunlardan bir tanesine biniyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz. Gelin beyler. Evet evet burası yol burası. Yemin ediyorum burayı gördüm ya. Aynı kendimi arkadaşlar aynı Half High Life var ya, Half Life mi okunuyor? High Life mi deniyor? Ne deniyorsa işte. Aynı onda gibi hissettim yemin ediyorum. High Life'de de biliyorsunuz böyle bir tarz böyle yerler var. High Life bilen arkadaşlar biliyor. Half Life. Aslında Half Life diye yazılıyor. Half Life. Evet. Witch var. Cadı. Gelin bakayım buraya. Nerede onlar? Bir dakika beyler. doksan yedi can var. Daha bir tane vuruş yedim. Biliyor musunuz? Ama bak F P S düşecek bak. Bak F P S düşecek. Şimdi F P S düşecek hissediyorum. O burada. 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 Bak öldü. Kaç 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 kaç. Selam selam selam. Allah sana versin kaç. Kaç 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 kaç. Lan nereye geliyorsun sen? Nereye nereye nereye? Nereye be bacım? Bacım nereye? Bacım nereye? Bacım. Bacım selamünaleyküm bacım. Heh, bacım öl. Bacım daha ne zaman öleceksin ha? Heh, uf be. Gerizekalı. Tam F P S düştü. Yine her zaman gibi muhteşem oluyor böyle hareketler biliyorsunuz. Ne oldu? Ne oldu lan?
Evet. Elimizden silah bırakmadan, bırakmadan geçtik. Bunlar da güvenlik görevlilerini çağırdı. Mekanın sahibi de bu mekanın hali ne lan böyle? Ha, iğrenç herifler. Oo, oo. Hadi bakayım gidiyoruz. Böyle şarjörü yenileyelim. Hadi. Bunlar nereden geliyor lan böyle? Ne tarafa gideceğiz? Şu tarafa gideceğiz sanırım. Tahmin ediyorum ama. Şuradan geçeceğiz tahminen. Aynen. Oo, köpek selamünaleyküm. Lan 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 ölüyorum. Lan şu dili kesin biriniz. Öldü manyak. Bir dakika durun. Ne oldu? Ne oldu? Kafam karıştı. Lan yere kusulur mu? Hı? Tuvalet yok mu? Helaları boşuna mı yapmışlar lan? Bir dakika dur. Öldüm. Lan bu da öldü. Bu da öldü. Bu da gitti. Şimdi. Ee, şurada bir şey var. Aynen geldik. Bu bölümde sanırım bitti. Sanırım bitti. Geç tamam geçti. Witch'i de e, alt, alt etmeyi başardık. Diğer bölümden biraz daha basit geçtik sanırım burayı. Yani öyle düşünüyorum. Evet. E, Dead Air'ın son bölümü arkadaşlar. Bu bölüm şurada uçaklar falan var işte. Ve bir şey söyleyeyim mi? Bu yani çok e, zorlu bir bölüm olacak. Yani onu da inşallah yarın ya da bir güne atmayı düşünüyorum. Genel savunma olarak ben bir üstteyim doksan üç olarak. doksan üçte arkadaşlar en fazla öldürülen enfekte. Tanka en fazla hasarı bin altı yüz seksen beş hasar ben vermişim. En fazla hasar bende. Ee, sanırım birçoğunda hepsinde ilk de ben varım diye tahmin ediyorum. Evet. Witch ve Hunter'a da en fazla hasarları yine ben vermişim. Evet. Ee, ana menüye dönelim. Ee, burada e, arkadaşlar No Mercy'yi bitirdik. Dead Tool'u bitirdik. Dead Air'i bitirmek üzereyiz. Son bölümü kaldı. Ve e, ondan sonra Blood Harvest'a geçeceğiz. Bu Harvest'ta, yani Blood'da e, Blood aslında Blood Harvest diyor okunuyor. Ben Blood diyorum yani siz anlayabilmeniz için. Normalde İngilizceleri biliyorum tabii. Yani benim İngilizcem o kadar da kötü değil, evet. Ve bu e, oyunun bence gelmiş geçmiş en zor bölümü şu arkadaşlar. beşin beşi diyorum ben buna. Aslında beşin beşi değil, dördün beşi değil mi? Aynen dördün beşi. Ee, Farmhouse Final. Farmhouse Final. Ee, bu bölüm gerçekten çok iyi. Benim en sevdiğim bölüm zaten. Ee, gayet iyi. İşte yine Louise oynayacağız bu bölümü. Yani full karakter. Yani ben full Louise oynuyorum. Benim karakterim oynuyor. Louise, siz buradan isterseniz Francis, Zoe falan, Bill, Bill falan seçebilirsiniz. Buradan rastgele tıklarsanız e, istediğinizi karakter içinde seçer arkadaşlar. Otomatik olarak başka karakterlerini seçer. Ee, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Left dört Dead'in bu bölümü burada sona eriyor. Ee, diğer bölümde Dead Air'in sonunu oynayacağız. Son bölümünü oynayacağız. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.